Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. otuz yedinci Bölüm. Tüm korkuları yok eden korku. Sıkıntılar ve korkularla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Aslında İsa bize bunun daha da şiddetleneceğini söylüyor. Ufukta neler olduğuna dair açıklaması çarpıcıdır. Dünyanın üzerine gelecek felaketleri bekleyen insanlar korkudan bayılacak. Bu korku ve kaygılar umut, rahatlık ve huzuru yerinden ederek geriye sadece huzursuzluk, ağırlaşan yürekler ve sürekli bir azap bırakır. Peki panzehir nedir? Rab beni halkın tuttuğu yoldan gitmeme konusunda şiddetle uyararak şöyle dedi. Onların entrika dediği her şeye siz entrika demeyin. Onların korktuğundan korkmayın, yılmayın. Her şeye egemen Rabbi kutsal sayın. Korkunuz, yılgınız ondan olsun. Tapınak o olacak. Yeşaya sekiz, on bir, on dört. Kutsal korku, diğer tüm korku ve endişeleri ortadan kaldırır, çünkü Tanrı'nın güvenlikte olma vaadiyle desteklenir. Bir an için durun ve bu gerçeği düşünün. Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm silahlı kuvvetlerinin sizi korumakla görevlendirildiğini düşünün. Her general alt rütbedeki subaylarına sizin birinci öncelik olduğunuzu bildiriyor ve güvenliğiniz için gereken her şeyin yapılmasını buyuruyor. Tüm gelişmiş silahlar nerede kalırsanız kalın ya da nereye giderseniz gidin sizi korumaya ayrılmış halde. Neredeyse hayal bile edilemeyecek bir şey. Ama böyle yaşasaydınız, eminim ki kendinizi güvende hissederdiniz. Yine de bu hayali durum, Yüce Tanrı'nın sizi güvende tutacağım sözünün yanında sönük kalır. Bize söylenenlere şaşmamalı. İyiliğin ne büyüktür ya Rab. Onu senden korkanlar için saklarsın. Herkesin gözü önünde sana sığınanlara iyi davranırsın. İnsanların düzenlerine karşı koruyucu huzurunla üzerlerine kanat gerersin. Saldırgan dillere karşı onları çağırdığında gizlersin. Mezmurlar otuz bir, on dokuz, yirmi. Tanrı'nın huzuruna sığınmak, bize zarar vermek isteyenlere karşı güvende olmak gibi cömert vaatler herkese değil, Tanrı'dan korkanlara verilir. Liza ve ben yıllarca bize yönelik söylenen yalanlara, iftiralara, suçlamalara ve tehditlere katlandık. Arkadaşlarımla şakalaştım. Adımı Google'da aramayın. Beni suçlayan makalelere boğulursunuz. Ancak sessiz kalmayı ve kendimizi savunmamayı bir amaç haline getirdik.
Bunun yerine bu saldırıları asıl korktuğumuz kişiye havale ettik ve onun sürekli bizi koruduğuna tanık olduk. Bu kolay olmadı. Suçlamaları ya da tehditleri Tanrı'ya havale ettiğimin bir işareti olarak ellerimi kavuşturup havaya kaldırdığım zamanlar oldu. Baba, bunu senin ellerine teslim ediyorum. Lütfen bizi koru diye haykırdım. O bizi asla yüzüstü bırakmadı. Tanıdığımız pek çok kişiyi kutsal korkunun koruduğuna tanık olduk. Birkaç yıl önce kendi memleketimizde bin beş yüz kişiye konuşma yaptım. Hizmet sırasında pek çok kişi korkularını Rab korkusuyla takas etti. Ertesi akşam korkularından kurtulanların arasında bulunan bir anne ve kızı alışveriş yaptıktan sonra evlerine döndüklerinde bıçaklı ve silahlı üç adamla karşılaştılar. Adamlar onlara sert bir şekilde eve girmelerini emrettiler. Büyük olasılıkla niyetleri iki kadını soymak, tecavüz etmek ve muhtemelen öldürmekti. Anne daha sonra şunları söyledi. Eğer önceki gece olmasaydı korkudan donup kalır, nutkum tutulur ve isteklerini yerine getirirdim. Ancak eve girme emirlerini görmezden geldim ve anında İsa'nın bizi kurtarması için yüksek sesle dua etmeye başladım. Haykırdıkça güvenim, gücüm ve huzurum arttı. Adamlar titremeye başladı ve bana dua etmeyi bırakmamı kesin bir dille emrettiler. Sonunda sabırları tükendi ve öfkeyle "Dur, dur, kes şu duayı" diye bağırmaya başladılar. Üç adam bu kadar kendinden emin kadınlarla karşılaşmaya hazırlıksızdı. Saldırganların kafası karışmıştı ve onlar anneye odaklanırken kız yardım çağırmak için eve girmeyi başardı. Adamlar aniden kızın kaybolduğunu fark edince kaçtılar. Aynı yıl Houston, Teksas'ta hizmet verirken başka bir genç kadın korkularını kutsal korkuyla takas etti. Hizmetten bir hafta sonra bir alışveriş merkezinden çıkıp arabasına bindiğinde arka koltukta elinde bıçakla saklanan bir adamla karşılaştı. Adam sert bir şekilde ona arabayı sürmesini söyledi. Kadın korkuya kapılmak yerine İsa'ya yakardı ve durmadı. Saatlerce araba sürdüler. Adam ondan susmasını istedi ama o reddetti. Adam sonunda kenara çek dedi ve kadın kenara çekince adam arka kapıyı açıp kaçtı. Bir zamanlar Aram kralı Peygamber Elişa'ya öfkelenmiş ve onu tutuklamak için askerler göndermişti. Elişa'nın uçağı askerleri, atları ve savaş arabalarını gören ilk kişiydi. Korkudan ne yapacağını şaşırdı. Elişa, korkma çünkü bizim yandaşlarımız onlarınkinden daha çok diye karşılık verdi. Daha sonra şöyle dua etti.
Ya Rab, lütfen onun gözlerini aç, görsün. Rab uşağın gözlerini açtı. Uşak Elişa'nın çevresindeki dağların atlılarla, ateşten savaş arabalarıyla dolu olduğunu gördü. İsa sık sık onu taşlamak isteyen kalabalıklarla karşılaşırdı. Yine bir keresinde kalabalık onu uçurumdan atmaya çalıştı. Ama hayatının tehlikeye düştüğü her olayda İsa zarar görmeden oradan uzaklaştı. Tanrı'nın kendisinden korkan birinin acı çekmesine izin verdiği tek zaman, Tanrı'nın yüceliği için gökten geldiği zamandır. Ancak bu durumlarda bile insan korkusunu ortadan kaldıran kutsal korkunun verdiği bir güvence vardır. Dünyanın en güçlü kralı olan Babil kralı Nebukadnessar'ın huzuruna çıkarılan üç genç İbrani'yi düşünün. Kral büyük bir put yaptırmış ve ülkede ne zaman müzik sesi duyulsa herkesin bu putun önünde eğilmesini buyurmuştu. Bu üç genç adam Tanrı'dan korktu ve kralın buyruğunu dinleyip günah işlemeyi reddettiler. Onları anında kızgın fırınına atabilecek olan öfkeli Nebukadnessar'ın huzuruna çıkarıldılar. Gençler korkmuşlar mıydı? Bunun cevabını size bırakıyorum. Zira öfkeli krala ne söylediklerine dikkat edin. Kızgın fırına atılsak bile ey kral, kendisine kulluk ettiğimiz Tanrı bizi kızgın fırından kurtarabilir. Senin elinden de bizi kurtaracaktır. Ama bizi kurtarmasa bile bil ki ey kral, ilahlarına kulluk etmeyiz. Diktiğin altın heykele tapınmayız. Ne büyük bir güven! Kutsal yazılar Nebukadnessar, Şadrak, Meşak, Abednego'ya çok öfkelendi. Onlara karşı tutumu değişti. Dese de onlar sakin ve korkusuz kaldılar. Bu adamlar Tanrı'dan korkuyorlardı ve bu nedenle onları ya ölümle ya da yaşamla kurtaracağını biliyorlardı. Fırının içine atıldılar ama zarar görmeden, üzerlerine duman kokusu bile sinmeden dışarı çıktılar. Sonu ölüm anlamına gelse bile korkusuz kaldılar. Tanrı'dan çok korkan bir adam olan Elçi Pavlus da aynı tutuma sahip. İdam edilme olasılığıyla karşı karşıya kaldığında şöyle demişti: Hiçbir şekilde utandırılmayacağımı, yaşasam da ölsem de Mesih'in her zamanki gibi şimdi de bedenimde yüceltilmesi için tam bir cesaret gösterebileceğimi bekliyor ve umut ediyorum. Çünkü benim için yaşamak Mesih'tir, ölmek kazançtır.
Mesih'i yüceltmek için ölmek neden kazançtır? Ya da söylendiği gibi çok daha iyidir. Bilgeliğin başlangıcı olan Tanrı korkusu bizi bu yaşam ve sonraki yaşam hakkında doğru bir bakış açısıyla aydınlatır. Bu nedenle İsa şöyle der: Bedeni öldüren ama canı öldürmeyenlerden korkmayın. Canı da bedeni de cehennemde mahvedebilen Tanrı'dan korkun. Yıllar önce gezici vaiz olarak hizmet ederken çocuklarım için korktuğum bir anda Tanrı benimle konuştu. Bana şöyle dedi: John, hayatındaki herhangi bir korku sadece çarmıhın altına koymadığın şeyi tanımlar. Hayatının o olanı hala senin elinde. O akşam tövbe ettim. Oğullarımızı tamamen Tanrı'ya teslim ettim ve onların güvenliği için bir daha asla endişelenmedim. Rab korkusu bizi her şeyimizi İsa'ya teslim etmeye yönlendirir. Bunu yaptığımızda başkalarının çok arzuladığı ama bulamadığı şeye kavuşuruz. Esenlik, güven ve korkudan özgürlük.